Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün bugün ablamlardayız.
Tut şöyle. Evet.
Ve size
Ve Ömer'e yaptığım bir şey ve başka bir şey göstereceğim size.
evet, sizde varsa yorumlarda konuşacağım. Ve Minecraft yazan herkesin yorumunu kalpleyeceğim bugün. Tek tek ne kadar gelirse gelsin.
Evet. Bakın Ömer'e ben ne yaptım. Gözükmüyor, yukarıdan çek.
Kuşu.
Squish yaptım. Aşırı yumuşak böyle. Patladı.
Aferin.
Orayı bantlarız. Ben bantlayayım. Sen de o sırada bunu göster.
Arkadaşlar bakın, Minecraft menüsü almış ablam. Sizde var mı acaba? Çok merak ediyorum. Şunu açayım arkadaşlar. Açarken gözükmüyor. Abla bunu şurası yırtıldı da.
Şu
Hemen. Neyse. Tek elle açmak zor zaten.
ben açayım.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar. Ama bak beni çekme, beni çekme. Şu şekilde.
Yere koy, yere. Aç, yere koy.
Ben açıp hemen geliyorum.
Geliyorum. Açtık.
Bu şekilde.
Kutusu biraz şey.
Bunun içinde de
Kutusu gereksiz gibi ama içinde içinde stickerları var.
bence gereksiz değil.
Bunlar bunları arkadaşlar size kaç dakika veya kaç saatte yapıştırırız?
Stickerları da var böyle.
Hangisini hangisi nereye koyulacak? Değil mi?
İstediğimiz gibi koyabiliriz bunları Ömer.
Evet.
Ee,
Artık şunu açayım.
arkadaşlar bakın ben bunun mantığını, beni çekme.
Göstereceğim.
Ben bunun mantığını bir türlü anlayamadım.
Buraya çek.
Anlamadım. Yani bakın.
Yorumlarda
Bakın. Böyle böyle açıldığında koyuncuk diğer tarafa bakıyor ve bu tarafından da açılmıyor zaten.
arkadaşlar bu ar
Çok saçma.
açılıyor ya.
Hayır, açılmıyor.
Şöyle. Arkadaşlar bakın. O bence süs için yapılmış. Giderim çocuk menüsünden oyuncağını alırım daha iyi yani. Değil mi? Bu arada koyunu da göster. Tipini.
Koyunu böyle.
Çok tatlı. Ben de bunun şey var. Eve gidince şu an neredesin diye sorarsan ablamlardayım.
Şimdi sticker yapıştıracağız. O zaman biz birazını yapıştırıp gelelim.
Bay bay.
Bu arada hiç abartmıyoruz hiç. Yemin ederiz ki. Bu arada olabilir. Evet. Evet. Bir hangi günler? Onu söyleyeyim. Değil mi? Benim bir seçenek oldu sadece şey. Oha. Daha yarısına gelemedik. Biraz da sen tak. Okey.
Yine devamı gelecek.
Arkadaşlar, e, yirmi like gelirse evet devam gelecek ve e, on like gelirse de P K X D videosu yapacağız.
on like P K X'de yirmi like devamı.
Evet.
Yavaş yavaş otuz kırk elli diye gideceğiz onlar onlar işte.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.